Ne yapıyorsun lan? Dikkat etsene, onlar milli servet.
Abi basıldık. Devlet baba gelmiş.
Devlet artık emrimizde ha. Rahat ol oğlum. Demokrasi böyle bir şey ha. Artık ayağımıza geliyor. Hadi topla bunları.
Yeter Kara, adam bitti.
Aman Eşref Bey. Sen de. Mete'ye karışma, buna karışma. Peki Aksaçlı'yı nasıl bulacağız?
Konuş oğlum sen de. Bundan sabaha kadar palaska yiyeceğine... Söyle işte, nerede tutuyor Sencer Adil Bey'i?
Bilmiyorum. Oğlum, sizde hiç büyüye saygı kalmamış. İstiyorsun ki illa ben gideyim, Mete Ağa'ndan öğreneyim, öyle mi? Peki sen bilirsin oğlum, sen bilirsin. Mete, ne biçim eğitiyorsun adamlarını? Ha?
Mete, senin devlete hizmetlerini ve fedakarlıklarını biliyorum. Ama hizmet ettiğin kişi şu anda en büyük hain.
Aksaçlı'ya göre de en büyük hain sizlersiniz.
Bir insanın hain olup olmadığını nasıl anlarsın Mete? Yaptığı icraatlarla. Sen Türkiye'deki terör sorununu en iyi bilenlerden birisin. Sencer'in stratejisiyle açılımı baltalama hamlelerini nasıl buluyorsun? Bu hainlik değil de nedir?
Herkesin yöntemi farklı. Kimi savaşarak bitirmek ister, kimi anlaşarak.
Savaşarak bitiyorsa siz o kadar yıl savaştınız. Bitirebildiniz mi?
Eşref Bey, ne yarıyorsunuz çenenizi? Mete, bana bak. Bak bilirsin, ben seni sevmem. Sen de beni sevmezsin. Ama Mete, bu adam seni sattı, sattı! Seni bize yem etti. Ha? Biz tavuk değiliz. Ama sen solucan olmayı kabul ediyorsan bizim için sorun yok. Ben gider Aziz'i ezer, konuştururum Mete.
Bak. Okyanus tuzu bu. Bunu senin için Atlas Okyanusu'ndan özel getirttim. Anladın mı? <laughs> Gördün mü? Ha? İstersen bir de yakından bak. Ha? Bağırma, bağırma. Hı. Tuz, tuz iyidir. Yaranın enfeksiyon kapmasına engel olur. Anladın mı? Bak Aziz, denizde tuz bitmez oğlum. Adam gibi konuş, kendini daha fazla ezdirme Aziz. Anladın mı? Adil Bey'i nerede tutuyorlar Aziz? Adil Bey'i nerede tutuyorlar Aziz? Konuş lan!
Konuşacağım. Yeter! Tamam.
Ha şöyle yola gel.
Hayırdır Bektaş?
Kara abiyle görüşmemiz lazım.
Arkadaş kim?
Karıştırma İmdat. Biraz asabi bir arkadaş.
Eşref Bey, Adil Bey'in yerini öğrendim. Çıkalım.
Kara abi, bu arkadaş seni görmeye gelmiş.
Hayırdır Erkan? Senin burada ne işin var?
Konuşmamız lazım. Sencer Mete Aymar'ı kullanıyor. Takip ettim. Devletin kritik kurumlarının hepsini gezdi. Sencer'in emirlerini ilettiğini sanıyorum.
Sencer bunu bize yem yapıp zarfları Mete Aymar'la gönderdi.
Satılmak neyse de Mete Aymar'a satılmak. İmdat. Şu Aziz'den kalan tuzları getir, Mete Bey'e ver. Yaralarına basacak.
Gidelim.
Aziz sana eski tekstil fabrikasını söyledi değil mi? Orası yem. Oraya giderseniz sizi bekleyen bir timden başka hiçbir şey bulamazsınız. Adil Bey aslında Kılıçlı'da. Onu da oradan ancak ben çıkarırım. Sizden tek bir şey istiyorum. Mete benim. Onu bana bırakacaksınız.